Selam arkadaşlar, içinde ne var videosuna hoş geldiniz. Bu ikinci videom kısmetse bunun, bu videonun devamını yapacağım. Ee, ara sıra sizlere böyle merak edeceğiniz, illa birinizin veya içinizden birilerinin merak edeceği cihazları paylaşacağım. İçlerinde ne var serimizde bugün Xiaomi'nin Pods kulaklığı var. AirPods'lardan, bu kablosuz kulaklıklarından var. Xiaomi'nin bu kaliteli mark bir ürünü, e, Xiaomi'nin, yani amiral gemisi tabiri etsem yerinde olur mu bilmiyorum. Hani iyi kalite, yüksek seviye ürünlerinden. Ben e, yaparım diye açmıştım. Kenara koymuştum. E, olmamıştı cihaz. Bir entegresi yanık ve entegreyi piyasada bulamamıştık. O yüzden hurda niyetine duruyordu. Bunun da içinde ne var videosuna dahil edeyim istedim. Böyle bir adet mıknatıslı kapağımız var. Burada bir mıknatıs koymuşlar arkadaşlar. Böyle hani şu kapatma hissi veriyor ve aynı zamanda bu mıknatıslanma sayesinde buradaki switch'e komut gönderiyor ve işte cihaz kapalı olduğunu anlayıp şarja geçiyor gibi. Evet, bu kapağımız. Bayağı kaliteli malzeme bu arada. Şöyle iki adet kulaklığımız var. Hala sapasağlamlar. Kaliteli de ses veriyorlar. Ee, bu ürün de güzel bir ürünmüş. Şöyle kenara koyalım. İçinde ne var da e, bu cihaz mesela buradan e, dipteki soketten şarj alıyor arkadaşlar. Şuradaki iki adet e, şarj ayakları var. Pile giden, doğrudan pile giden. Pil de bu şu alanda duruyor. Özür dilerim. Pil de bu alanda duruyor arkadaşlar. İçinde küçücük bir pil var. Ee, şuradaki ayaklar artı ve eksi uçları. İçlerinde pil var yani. Aynı zamanda bunun da içinde bir, bir batarya var. Şöyle açayım, zorlayayım. İçinde devre olarak ne varmış merak edeceğinizi düşünüyorum. Of, bir yeri koparttık galiba. Evet, bir yer koptu. Hmm, şarj ayakları koptu. Tamam, önemli değil. Bunlar burada geç, şuraya geçiyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Mıknatıs var arkadaşlar içinde. Neodyum mıknatıs varmış burada. Ufak mıknatıslar var. Ben de şu an görüyorum. Burasını açmamıştım. Çıkarabileceğim mi? Evet, geldi. Çektim. Şöyle bir adet batarya var burada arkadaşlar. Şişmiş mi? Hayır. İçinde güzel bir batarya var. Burada az önceki o kapağın mıknatıs karşılayan, şu kapaktaki mıknatısı karşılayan bir neodyum mıknatıs daha var. Evet, burada bataryayı da bir daha görüyoruz. Bataryanın kasası aynı zamanda buraya bir bölme yapmışlar ve bataryadan çıkan kablolar bunlar. Ben bataryası sağlam olduğu için, e, devresi problemli olduğu için sökmüştüm bataryanın ayaklarını, herhangi bir kısa devreye maruz kalıp şişmesin diye.
Evet, altta bir devre görüyoruz ama ondan önce de tabi burada bir sarılı bobin var. Bu bobin e, kablosuz şarj özelliği. Yani bu, e, bu, bu başka bir şey kalmadı. Bu AirPods kablosuz şarj olabilen bir AirPods'muş arkadaşlar. Bakın burada kablosuz şarj alıcısı mevcut. Evet, bu da burada şu şekilde olması lazım. Evet evet bu kadar arkadaşlar, böyle. Evet, içinden çıkanlar Type-C şarj kısmı şöyle şu şekilde. Bunun burada arkadaşlar şurada çok inanılmaz küçük, yani mikroskopla bile çok zor görebildiğimiz bir entegre var. Şurada şu kondansatörle şu kondansatörle onun yanındaki şu entegre arızalı. Bu arızalı olduğu için bu parçayı da bulamadık ve bu ürünü tamir edememiştik. Bu şekilde atıl kalmıştı. Şurası soketle çıkıyor. Ee, buraya tekrar dönersek başka bir şey var mı? Hayır. Burası sadece bir batarya kısmı. Bir bataryamız oldu. Bunu çıkarıp buradan başka bir projede kullanabiliriz. Ama bunu hafiften ısıtarak çıkaracağız. Sakın denemeyin. Pili patlatırsınız. Hatta şöyle çıkıyor mu? Çıktı arkadaşlar. Güzel. Evet. Bir adet kaç voltmuş bu batarya? Yazıyor mu? Bakalım. Yazmıyor. Muhtemelen dört volt falandır. Burada var mı? Burada bir şeyler yazıyor ama hep Çince. beş yüz yetmiş miliamper e, kapasiteliymiş. Voltaj yazmıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Red wire, black wire, doksan dört W H. E, dört nokta dört V D C. dört nokta dört V D C'ymiş arkadaşlar. Şurada şurada da var charging voltajı, şarj voltajı buymuş. E, output voltajı da normal voltajı üç nokta seksen beşmiş. İçinden çıkan batarya. Yani bunu böyle projelerde vesairelerde kullanabilirsiniz. E, aslında Arduino projelerinde vesairede kullanılabilir bu pil. İş yapar yani, kenara koyabiliriz. Bir, bir yere değerlendiririz. Aynı zamanda bu kablosuz e, veri aktarım, kablosuz e, veri değil pardon, kablosuz enerji aktarım bobini. E, bunu da bir yerde kullanabiliriz. Kablosuz şarj özelliği olan, işte atıyorum böyle bir power bank'imiz varsa bunu buraya koyduğumuzda e, evet yapıyor mesela. Şu an tabii telefonum bağlı benim.
Evet, bakın mıknatıs özelliği de var ve tuttu. Evet, böyle şarj. Ee, bunu da bir projede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan lehimlerini söküp bir projenizde kullanabilirsiniz mesela. Bu şarj devresindeki Type-C e, soketi kullanılabilir bir, bir şeyde, bir projede. Bir soketiniz bozuktur. Bunu söküp kullanabilirsiniz ama bu dikey bir soket. Yatay soketlerle e, olmaz. Burada bir adet buton var. E, bu da kumandalarının, e, otomobil kuma-, kumandalarının içindeki butondan. Bu da mesela kart olarak dursun. Bir yerde işimize yarar. Şu iki parça bir işimize yarar. Onun dışında kalan kısımda buradaki e, kulaklıkları kullanamayız. Buradaki kulaklıklar buradaki çipe kodlu olduğu için e, bunları başka bir yerde kullanamayız. Ama muhtemelen burada e, çipin üstündeki kodu okutsak bir belli bir miktar muhtemelen bunun bir kodlamasını, yani kodunu, kodunu alabiliriz diye düşünüyorum. E, bir AirPods'un içinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Burası, tekrar buraya dönelim. Neodyum mıknatıs doldurmuşlar buraya. Bayağı. Yani ağırlığı aslında neodyum mıknatıslar ve pil veriyormuş. Öyle çok ağır bir malzeme yok içinde. Hiçbir şey yokmuş artık içinde bu arada. Yani pil ve buradaki neodyum mıknatıslarmış ağırlığı veren. Bakın şöyle gördüğünüz gibi biz bunu attığımız zaman buraya buradaki neodyum mıknatıslar çekiyorlar. Gördüğünüz gibi bir AirPods'tan şu plastik kısmını ayırdığımda şu şekilde içinden çıkanlar bir adet kablosuz şarj e, bobini, bir adet güzel bir batarya. E, bu bataryanın güzel amperi düşük olabilir ama basit projelerde kullanabiliriz. Bir adet Type-C soketi. Onun dışındaki şeyler pek işimize yaramaz. Bir adet buton, kumanda butonu. E, bir miktarda neodyum mıknatıs çıkıyor arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz videolarımı e, beğeni atın. Kanalıma abone olun. Bu videoların devamı gelecek. E, bir sürü teknolojik aletin içini açacağız birlikte. İçindeki parçaları yorumlayacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.